Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Başkenti Kudüs olan bağımsız bir Filistin devletini sonuna kadar destekliyoruz.
Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Vahşi ve işgalci İsrail'in Filistin halkına yönelik saldırılarını, işkencelerini unutturmayacağız.
Vurulup ömrünün ilkbaharında kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilkbaharında kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.